Arkadaşlar selam. Selena'ya devam. Umarım iyisinizdir. Yeni bir video, bakalım neler olacak. Supportuz. Ve bu kötü bir haber değil, iyi bir haber. Çünkü dehşet darbesi kardeşim. Lan. Oğlum ben yapmadım mı o kuleyi? Bak ayıp oluyor ha. Benim kulemin üstüne kule dikme bak. Neyse. <laughs> Pasif bitince atmaya çalıştım da. Aman ha. Dairot olduğunu bir unutmuşum. Ben bir iki olursam bittiniz lan. Ogura agresif. Oh, onu da çaldım. Nice. Şimdi açılı stun nedir? Nasıl atılır? İzleyin kardeş. Aa, önüne geçmiş. Onu da alayım. Oh, harika oyun. <laughs> Biraz kaşınıyoruz ama. Aa, bizim adama da aldı. Aa. Nice. Hayır. Arabada kalsın. Tamam, güzel. Word, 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 word. Bence sıkıntı yok. Leslie'nin gelmesi ve bir canımla Leslie'yi yok edişim kardeşim peki. Bence gayet iyiydi. Aşağıda Bedenk mi var lan? Hmm. Bedenk, Kalite, Dairot. Gıcık gıcık hero'ları var ha. Dairot buraya dönüş yapabilir. Bize biraz sinirli kendisi. Aynen kanka. Aynen kanka. Ondan sonra kardeşim. Ondan sonraki planın ne? Ha? Harika oyun. Adamı çıldırttım be. Çıldırttım. Şimdi şu kaliteden bir intikam alalım. Onun yüzünden öldük. Hop. Lan oğlum nasıl kimseye değmedi? Gerçekten garipti. Buraya da gelmez herhalde. Oraya gidiyor. Böyle bir şey yapsak. Kalitayı tutmak istemiştim de. Tutamadık. Bunda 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 bunda. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Duvara sürttürdü adam. <laughs> Güzel. Bunu. Onunla kardeşim. Dur, tuzak da atacağım ona.
Ama benim manam yok. Kaç. Hayır. Güzel. Şöyle bir şey. Kafasına oğlum. Mana yok. Hadi. Hadi vurun. Vur. Nice. Bir tane daha atabilirim. Tamam yeter. O kadar da değil. Let's go base. Yenilemem var ama uğraşmak istemiyorum. Yenilemeyi şeyde basacağım. Hani şöyle yapınca sinir oluyorsunuz ya. Oh. Bu şekil. Şakasını yapıyorum arkadaşlar. Kızmayın. Şimdi üstte bir tur gitmek lazım. Oha, adamlar kuleyi açtı oğlum. Oha. Ya sen niye buraya geliyorsun? Ne alaka ya? Harbiden ne alaka ya? Kuleyi açmışlar zaten. Bana mı pustun bir de? Şuradasın değil mi? Eğer midi tutmaya gitmediysen. Bak nasıl da biliyorum ya. Nasıl nasıl nasıl. Ah be. Hasarım yetmedi adama. Kader saati mi kasıyor? Evet. Bayağı da kaymıştık. Dehşet darbesi bitmiş olsaydı ölmüştü. Ya da infaz power olsaydı. Bakayım bu maç infaz girilir miydi? Girilirmiş ya bu arada. Evet. Çok da güzel olurmuş. Şimdi ilk tem bunu kasacağız bu arada. O adam ne yaptığını sanıyor ya? Hayırdır lan? Ama Turtle'a çarptı. Teşekkürler kardeşim Turtle için. Bana çarpmasın. Tamam. Sen orada bir kal. Ölecek lan adam. Belki Blue'suna gelir. Lütfen. Evet adamsın. Adamsın. Selamünaleyküm. Tıs. Harika oyun. Delir çıldır. Adamın beynini okuyoruz. Aklını denir ama ben beynini dedim. Gel bakayım sen de. Lan. <laughs> Oğlum ya. Orada ne geziyorsunuz? Ota basınca hep böyle oluyor.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Ha, öyle flash atarsın. Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Beni gördü mü? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ben Leslie'yi bekliyorum. Araba sakın bana gelme. Eyvah. Oğlum gene gel geliyor geliyor.
Manam çok az. Yani oradan geçersen cezasız bırakmam. Dur onu da tutacağım dur. Dur onu kesmeyin, o benim. Kestiniz ya. Ben bir base'e gideceğim. Manam azaldı çünkü. Bu arada arkadaşlar artık ilk item e, gölge bıçakları. Sanki ben bunu bir videomda açıkladım mı? Açıklamadım. Ya da açıkladıysam atmadıysam diye söylüyorum. Artık ilk item gölge bıçakları, unutmayın. Bana güvenin. Ondan sonra akıllı asa. Yani benim bu build'imi kasıyorsanız eğer ilk item gölge bıçağı kardeş. Beni gördü ya bu. Bu biraz ileride kaldı lan. Ama dur. Yok. Bunu tutturmam lazım. Oy ne kombaladık be. Vallahi iki kişi yok ettik buraya. Ha, ne oldu lan? iki vs dört attık adamla. Al o zaman. Üf be ne güzel stun ama. Kagura aşık olmuştur şimdi bu Selena.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Aha intikam almaya geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Ben yapmadım. Geliyorum. Dayanın kardeşlerim, dayanın. Hop. Ah be. Oğlum biriniz şöyle bir sağa doğru yukarı doğru bir dojlayın ya. Yalnız vurma bana. Tamam. Aa, intikam almaya esas bu gelmiş. <laughs> Sen orada ne geziyorsun ya? Şansa bak. Şimdi içinin yağları erimiştir adamın. Ah be Sedat. Ölmeyin sakın o adama başka. Hayır. Alo. Hayır bak o adam bronz alacaktı. <laughs> Neyse biraz daha keseriz. Nasıl olsa dehşet darbesi var.
ファンクラブに入るチャンスをあげる。
Aa, arkasından çıkan şeye bak. Bak dedim aşık olacak diye. Oğlum killing spree oldu adam. Alo. Şunu bir beş kere daha kesmemiz lazım şimdi ya.
火を見ていると懐かしい気持ち。
Üf. Oğlum Roger'ı Dyrroth sandım. Ne alaka? Godlike.
Bak. Sakın ha. Şş, kaç. Yeter. Kill almayı yasaklıyorum sana.
You have slain an enemy.
Aa. Güzel. Helal Kagura.
Legendary.
Adama bak, bir kill verdik. İki tane daha aldı. Dur ona bir musallat olalım. Ama bu adam da buradaymış. At kafasına.
You have slain an enemy.
Kulemizi de açalım. Ondan sonra gidelim.
You destroyed a turret.
Bizden başkası alabilecek mi acaba kill? dokuz artı sekiz.
私のファンクラブに入るチャン
Oha! Harbiden. <laughs> Harbi ya. Oha.
シャドウアビスにおいでよ。
Şaka gibi lan.
勝たせてあげる。
Şuraya geçmem lazım da minyon geliyor ya. Ama şimdi sen bunu dedin ya, ben buna kafayı takarım. Başkası alır killleri.
子もいるのよ。
Buraya bakma ya. Oğlum. Bak şimdi sinirlendim işte. Niye buraya bakıyorsun lan? He? Lan başımdan. Dairot ölmeyeyim de önemli değil. Ya of ya. Arabaya çok sinirlenmiştim. Birazcık uzattım. Vurup kaçacaktım ya. Ama bayağı vuruyoruz bu arada, fark ettiniz mi? Hoşuma gitti bu durum. Roger bir kill almış. Bak gördünüz mü? on dakikada ama takımda başka kill alan yoktu. Neyse o çok da umurumda değil. Dairot kill almasın.
An ally has been slain.
Şimdi şimdi şimdi. Kagura Can oraya güzel pusmuşsun. Dolu iter mi acaba? Hepsi alta gidiyor sanırım ya. Aynen.
どう思う？
Biz de gidelim. Orada çok fena kaos ortamı çıktı. Sen orada ne yapıyorsun ya? iki saattir. <laughs> iki saattir plan yapıyor adam. <laughs> Hop senin de kafana. Bekle bekle bekle. Aha. Hayır, çalıya ittirdim adamı ya. Duvara ittireceğim diye çalıya ittirdim. Neyse Kagura kesti onu. Hadi. Eyvah. Neyse Roger kesti onu. Tamam. Karım ya, saflaştırdı yok, güzel. Evet. Evet. Hadi oğlum. Evet sayın seyirciler, inanılmaz bir V S izliyoruz. Roger bastırıyor. Yasin ölmek bilmiyor. Oho, son bir hamleyle Roger kazandı.
Oğlum çok garip bu arada ya. Arabanın bu V S'ye atabilmesi garip ya. Kesiyordu neredeyse. Bir de Roger yani kestiğin adam.
になるの。
Kılıç zırhı da yok lan. Oğlum çok garip harbiden ha. Kılıç zırhı olsa anlarım da. Neyse bakalım. Sen bir redini almaya gel bakayım. Bakayım büyü direnci yok değil mi? Teklerim bu arada ben onu. Hadi. Gel. Hayır. Bana çarptı. Gözük görüş veriyor mu acaba lan bu adamın skill'i? Teşekkürler. Oğlum red'i aldı lan adam giderken. Harika oyun. Neyse hediyem olsun kardeşim. Teyze sen de şunu şöyle bir kafana ye de. Aklın başına gelsin. Şaka yapmıştım. Hop bunu ye. Yine şaka yapmıştım ama üçüncüde şaka yapmam söyleyeyim. Lan. Koruyun beni. Teşekkürler Kaguracan. Çıkamıyor ki base'den ya. Hayır hayır alo. Lan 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 lan. Aa, alo atış atsam misillemeye ölür müydüm? Oha ölürdüm sanırım. Dur Dairot kill almasın.
私が好きなのは
<laughs> Base'imi bozuyorum Dairot kill almasın diye. Durun arkadaşlar, önemli. Önemli kardeşim. Önemli işler üzerindeyim. Kal orada. Nice. Harika oyun. Kagura sen de iyi alıştın ha. Ne yapıyorsun lan? He?
Killing spree.
Teyze kal bakayım orada. Ama Johnson demiştim arkadaşlar. Siz yanlış anlamışsınız. Helal be. Harika oyun. Dairot'a atıyorum sadece. O yüzden harika oyun atmadım adama. Kaç kere öldü? Bronz alır değil mi arkadaşlar? Bak çok uğraşıyorum. Blue'yu alırdım ama Dairot daha önemli şu an. Hiç Dairot kışkırtmamıştım o yüzden. Bütün şöyle size tek atan Dairot'lara gelsin kardeş. İzle. Ölme. Lan ah. Of ya, hareket fırsatı kaçtı.
Ah lan, onu da kesseydim. G G. Kagura'yı beğeneceğim. Helal. Hasarlar bu şekilde. Kagura'dan çok vurmuşum. Dairot'u da beğenelim. Bronz aldırdık. Tebrikler kardeşim. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm